Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Abone olarak, beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar sizler için küçük ama bizler için bir hayli kıymetli, önemli. Altını çizerek de rica ediyorum. Çünkü Galatasaraylılar ülke sınırlarına sığmayacak büyüklükte o kadar çok kitlesi var. Evet, gündemimizde sarı kırmızılar var. Bakalım Galatasaray'ın gündeminde neler var. Gündem dop dolu, ayrıntılar seri halde gelecek. Devre arası yaklaşıyor. Transferde hareketlilikler var. Öte yandan bizde de hareketlilikler var. Onu da belirteyim arkadaşlar. Stüdyomu değiştireceğim. Ne kadar çok abone işlerimizin de bir o kadar iyi gitmesine sebebiyet verecek. Futbol konuşmayı seviyoruz. Galatasaray'ı ayrıca konuşmayı seviyoruz demişken sarı kırmızıların özellikle gerçekten öngörülerimin tam yerine cuk diye oturduğunu görmüş oldum. Sarı kırmızıların havasını yakalamışken devamını getireceğinden ve Galatasaray'ın galip geleceğinden söz etmiştim. üç gol bekliyor muydum? İşin doğrusu bekliyordum. Yani Ajax kalite bakımından Galatasaray'la boyu ölçüşemez, çok çok altındaydı ve özellikle deplasmanda ne istediğini bilen Galatasaray bu karşılaşmayı Osimhen'in coştuğu geceyle üç gole üç puanı alan taraf oldu. Osimhen'in Ajax taraftarlarının hoşuna gitmeyeceği, ağların tozunu aldığı geceyi izlemiş olduk. Futbol dediğimiz zaman Türkiye Ligi için özellikle eşittir Galatasaray Süper Lig'i domine ediyor. Avrupa'da da bir şeyler yapması gerektiğinden, artık zamanı geldiğinden söz ederken geri dönüşü hızlı oldu ve seri galibiyetler elde etmeye başladı. Ve transfere geçelim. Biraz araştırmalar yaptım. Biraz da epey araştırmalar yaptım. Anguissa, Lookman devre arası bu iki isim Galatasaraylı oluyor gibi gibi diyeceğim. Hani oldu bitti de diyemeyiz arkadaşlar. Gerçekçi olalım. Fakat Galatasaray'ın çok ciddi şekilde ilgilendiği ve listenin en başında, başlarında yer alan ama devre arası da bir o kadar zor olacak ve olmayacak olan da transferleri söz konusu. Anguissa, Lookman, şaşıracağınız bir bilgi daha vereyim. Bu bilgi benden gelmedi. Olay, Messi, on yedi K, Hakan Çalhanoğlu, Pavlovic misali. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Önden şunu söyleyeyim. Hakan Çalhanoğlu'nun Inter'le olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Olur mu transfer? Devre arası zor ama sezon sonu imkansız değil. Diyeceksiniz ki ya devre arası bir buçuk yılı kalan futbolcunun transferi neden zor olsun? Çünkü Inter İtalya Ligi'nde lider Napoli'nin bir puan gerisinde şampiyonluğu takip ediyor. Haliyle kadrosunu bozmak istemeyecektir ve transferi sezon sonuna bırakacaktır. Öyle düşünüyorum, öyle bilgiler de geliyor. Öte yandan Messi, dün aklınızı başınızdan aldık gibi ama ben bu transfere karşıyım.
Detayları aktarmıştım ama on milyon euro konuşuluyor ya, bu bilginin tam olarak doğru olmadığını da öğrenmiş oldum ve beş milyon euroya dört ayda geleceğinden dolayı Messi'nin Galatasaray'a önerildiği bilgisi var. Şimdi bu transfer ne boyutta bilmiyorum ama sormadım da. Çünkü otuz sekiz yaşına gelmiş Messi'nin devre arasında gelecek olsa dört aylığına takımdaki dengeyi bozabileceğini düşünüyorum. Ya kalite kalite. Her zaman kalite aynı kalabiliyor. Kendine de iyi bakan futbolcu ve Dünya Kupası'nda oynamak istiyor. Amerika'da oynadığından dolayı formanın kendisinden uzaklaştığını ifade eden, belirten Arjantinliler var. Arjantinliler de böyle söyleyince dört aylık düşünce devreye girdi. Yani devre arasında dört aylığına gelebilir. Bu ihtimal var. Ha, gelirse de mutlu olurum ama niye mutlu olurum? Messi'yi Süper Lig'de izleyecek olmamdan dolayı. Ve olay arkadaşlar, haber benim haberim değil. Trabzonspor'da kısa sürede parladı. beş milyon euroya geldi ve yirmi milyon euroya devre arasında Galatasaray'a satacağını ifade eden Haluk Yürekli var. Yani Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilir. Fakat benim düşüncem Trabzonspor'un devre arası olayının transferine izin vermeyeceği yönde. Özellikle Galatasaray'a dönük. Niye? İşlerin yoluna gittiği Karadeniz devi devre arasına iyi girdiği takdirde özel oyuncusunu rakibine vermek istemeyecektir. Ha, sezon sonu için mi? O zaman başka. Hızlı gidelim. Videonun da uzasını istemiyorum. Bu yüzden Icardi'ye hiç değinmeyeceğim. on milyon euroluk bir artı bir yıllık teklif almış ki menajeri öyle diyor. Gerçekse hemen gitsin diyeceğim. Galatasaray, Galatasaray'dan istediği yedi buçuk milyon euroyu hele ki üç yıllığına hepten uzak olan Galatasaray yönetimi varken sanırım gitmesi onun için daha iyi olacaktı. Kalmak istiyorsa Sarı Kırmızıların kafasındaki rakama evet demesi lazım ama şu an içinde bir planlama yok. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Zaten sezon sonuna kadar Galatasaray'da Sarı Kırmızılar anlaşma sağlayamıyoruz. Gidebilirsin, biraz para da kazanalım derse o zaman başka. Ama Icardi'nin aklındaki rakam yedi buçuk milyon euro isteği Galatasaray'da kalmak. Galatasaray'ın kafasındaki rakamın beş buçuk milyon eurolar seviyesinde olduğu bilgisi var. Ya olur olur olmaz olmaz bir şey diyemeyeceğim. Fakat beni çok heyecanlandıran başka isimler de var. Mesela Milan'ın stoperlerinde Pavlovic, stoperlerinden diyorum, o gibi kulüpleri altı yedi tane stoperi oluyor arkadaşlar. Minimum rakam bu. Ve Pavlovic de özel bir isim, Sırp bir stoper. Özellikle Sırbistan'dan iyi stoperler ve santraforlar çıkıyor. Bunu belirteyim. Ve yirmi dört yaşındaki Sırp stoper için Galatasaray'ın devrede olduğunu, temaslar kurduğunu servis eden La Gazzetta dello Sport var.
İstekli olduğunu biliyoruz. Sezon başında da ilgilenmiş, alamamıştı. Fakat devre arasında bu transfer konuşulacak ve yirmi milyon euro cık da ilave ettiler arkadaşlar. Pavlovic ismi şu an için bir kenarda dursun. Zaten bu transferleri yaptığı takdirde rakibi kalmayacak ki Süper Lig'in dengesiyle, ayarlarıyla oynamış olan Galatasaray var. İktisatta kazan kazan diyoruz ya. Şimdi kulüpler, diğer takımlar on on iki transfer yaparken Galatasaray bundan sonra nokta nokta tane tane gidecek. Sponsorlardan geliyor forma satışları, biletler, Avrupa'dan ayrıca gelen rakamlar var ve bir buçuk sezon sonra da gayrimenkullerden gelecek olan net rakamlar olacak. Galatasaray'ı durdurabilmek güç olacak. Şimdi bu rakamları derken önemseyin, niye önemseyin? Çünkü sarı kırmızılar bundan sonra öyle beş on tane alayım da aradan ne çıkarsa bahtıma değil, nokta nokta gidecek ve otuz otuz beşler mi gerekirse onları dahi verecek. Napoli'deki Anguissa'dan bahsetmiştim ve Transfermarkt verilerinin oyuncuyu yüzde altmış oranında Galatasaray'a olasılığı olduğunu aktarmıştı ki ben de dünkü videomda aktarmıştım. İyi olur, sıkı transfer olur. Dördüncü sezonunu geçiriyor. Geride kalan üç sezonda iki şampiyonluk artı bir de kupası var. Ama anlaşamıyor futbolcu Napoli ile anlaşamıyor. Bir de bu Napoli'nin başka problemleri var. Evet, futbolcular gidiyor, sahne alıyor, vitrin yapıyor. Fakat orada da pek durmak istemiyorlar. Sebeplerinden biri kentteki mafyavari yaşam ve kirlilik. Ama marka olan da Napoli'de forma giymek tabii ki başka. İşte birçok isim sayabiliriz. Ayrılırken de zorluk çıkarmayan bu isimlerden biri de Osimhen olduğundan söz edelim. Şimdi Anguissa var ki sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Napoli'nin teklifini reddeden, kabul etmeyen, yeterli bulmayan futbolcudan bahsediyorum. Ve Lookman'a geçerek devam edelim. Okan Hoca Atalanta'nın altmış milyon euro istediğinden bahsetti. Ne zaman? Yaz başına gündemde, yani yaz transfer döneminde gündemde olduğu için. Fakat Nijeryalı için şartlar değişmeye başladı. İtalyan ekibiyle iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan yirmi sekiz yaşındaki forvetin hocasıyla ters düştüğünü aktarmıştım. Ve şartlar böyle olunca oynamıyor, oynamadığından dolayı da üretemiyor ve güncel piyasa değeri de altmıştan kırk milyon euroya düştü. Atalanta'nın istediği rakamda kırk milyon euro olduğunu belirtmiştim. Fakat Galatasaray'ın kafasındaki rakamın da Singo'ya ödediği rakam olduğu bilgisi var. yirmi sekiz yaşında oluşu, hani bu rakam olur mu? kırk verdiğiniz takdirde diyelim ki Josh da kırk verdi. otuz bine gelse satışta zor olacak. Bir de bu gözle bakmak lazım. Galatasaray'ın kafasındaki rakam, bendeki rakam veya kulislerimize gelen WhatsApp ortamımızdan paylaştığımız bilgilere bakıldığı zaman otuz milyon civarı, otuz milyon civarı rakamı gözden çıkarmış durumda. Yaz başı altmıştı, şimdi otuz, yüzde elli oranda düşme oldu. Galatasaray kaybetmedi, yine kazançlı çıkacak. Zaten dediğim gibi İki ismi bir de Pavlovic'i eklersek almış olursa herkese geçmiş olsun diyebiliriz. Ve Lemina ile noktayı koyalım. Lemina üzerine çok atan futbolcu oldu. Galatasaray'dan gittiği zamanki dönemki haliyle şimdiki halini karşılaştırıyorum. Bayağı bir fark yapmış. Devre arası gider mi? Devre arası Lemina'yı satması saçma olur ki gündemde var olduğu için konuşuyoruz. Fakat bir Sara ayrılığını beklediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.